Ha, tamam. Bekliyoruz abi Beste. Haberlerde önemli şeylerin altını çizerek bize gönderiyorsun. Söylüyorsun.
Tamam hocam.
<laughs> Hadi canlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, bölünebilmenin son kısımları, biz bunlara bileşik öner bileşik sayılar diyeceğiz. Bileşik sayı ne demektir? Açıklayalım. Bileşik sayılar dediğimiz olay iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılabilen sayılardır. Aslında birçok sayı böyledir ama bölünebilme için arkadaşlar bakın, mesela hangileri bileşik sayılardır? altı gibi, on beş gibi, mesela on iki de var, on iki gibi ya da yirmi gibi, tamam mı? Ya da otuz gibi, otuz altı gibi vesaire. Bunlara biz ne diyeceğiz arkadaşlar? kırk beş gibi, tamam mı? Bunlar bileşik sayılardır diyoruz. Peki ne oluyor? Bir sayının altı ile bölünebilmesi için arkadaşlar aynı anda ne diyeceğiz? Hem ikiye hem de üçe bölünmesi gerekiyor. Bir sayının on beşe bölünmesi ne demektir? Aynı anda hem üçe hem beşe bölünmesi gerekiyor diyoruz. Mesela kırk beşi verecek olsa kırk beş için aslında birden fazla çarpan var, değil mi? Mesela nedir? bire kırk beş, işte üçe on beş, ee, bir de dokuza beş var. Bunlardan hangisine bakacağız? Tabii ki de arkadaşlar beş ve dokuza bakacağız. En sade olanlara her zaman dikkat ediyoruz. Mesela kırk için de öyle. kırk normalde neye bakacağız? kırk. Normalde birden fazla çarpanı var. bir kırk, iki yirmi, işte dört on, beş sekiz, değil mi? E, bunlardan hangisine bakacağız? Tabii beş ve sekize bakacağız arkadaşlar diyoruz. Anlaştık mı? Bileşik sayı dediğimiz olay budur. Tam bölünebilmesi için ay şey onun bileşiklerine de tam bölünmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Bölümünden kalan neyse arkadaşlar bileşile, bileşenlerinden de kalan o olacak. Mesela şöyle diyelim. Diyelim ki kırk beş sayısının, örnek verecek olsak kırk beş sayısının e, işte bir sayının kırk beşten bölümünden kalan diyelim ki ne olsun? E, üç olsun. O zaman diyeceğiz ki aslında kırk beşten bölünebilme neydi? beş ve dokuzdu. O zaman bu sayı beş ile de bölümünden üç kalanını verecek aynı anda. dokuz ile de bölümünden kalanı üç verecek. Ya da diyoruz ki yirmi sayısının e, herhangi bir sayının yirmi ile bölümünden kalan eğer diyelim ki e, altı ise, tamam mı? Bu sayı bu sayı o zaman yirmi ile bölünebilme neydi? dört ve beşti. dört ile de bölümünden altı kalanı verecek. beş ile de bölümünden altı kalanı verecek. Sonra da diyeceğiz ki ya iyi de altı yirminin her iki bileşeninden de büyüktür. O zaman altı yerine ne yazacağım? dört ile bölümünden dördün kaç fazlasıdır altı? O zaman dört ile bölümünden iki kalanı verecek. altının beş ile bölümünden kalanı ne olacak? bir olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi sorularda daha rahat anlayacaksınız. Devam edelim. Rakamları farklı üç basamaklı beş A B doğal sayısı on beş ile kalansız bölünüyormuş. Kalansız. Aa, o zaman beş A B sayısı. Eğer on beş ile kalansız bölünüyorsa o zaman üç ile de tam kalansız bölünecek. beş ile de kalansız bölünecek. Peki bu iki bileşenden ilk önce hangisine bakacağız? Tabii ki de beşi değerlendirelim. Çünkü beş ile bölünebilme kuralının sonucunun sıfır ya da beş olması gerektiğini biliyordum tam bölünmesi için. O halde bu sayı ne olabilir? beş A sıfır ya da beş A beş olduğunu söylüyoruz. Değil mi? beş ile bölünebilme kuralını hallettik. Şimdi sıra neyde? Şimdi sıra üçte. üçe bakacağız. Yalnız rakamları farklı dediği için arkadaşlar beş A beş olmuyor. Hem burada hem burada beş olmaz. O halde tek bir sayı kaldı elimde. beş A sıfır sayısı. Peki bu sayının üç ile bölünebilmesi için ne olması gerekiyor? Elbette ki biliyoruz ki üç ile bölünebilme kuralının rakamları toplamının üç ya da üçün katı olması gerektiğidir. E beştir, sıfırdır, beş, sıfır daha beş. O zaman üçün katı olması için A bir olabilir. Sonra ilk değeri bulduktan sonra üç ekleyip gidiyorduk. Geçen dersimizde hatırlayın. üç ekledim dört oldu. üç ekledim yedi oldu. O halde A'nın alabileceği değerler bir, dört ve yedi olmak üzere toplamı ne yapar? on iki yapar diyoruz arkadaşlar. Olduysa bir okey alırım. Olup olmadığını anlamak için bunu alırım. Evet. Bakıyorum sağıma, soluma. Göremedim. Kimseden okey gelmedi.
Anladım hocam ben.
Diğerleri bak nasıl bakış atıyorum.
Ben hocam anlattığım gibi.
Bak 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 bak, ses gelmeyince nasıl bakış atıyorum bak. Yusuf bir şey söyleyecekti ama
Ne hocam?
mikrofonunu açtım, bir şey mi söyleyecektin? Anladım.
Anladım dedim.
Hocam, benim sesim geliyor mu?
Ses geliyor Devrim. Evet.
Tamam hocam.
Sağ olun. Toprak nerede ya? Toprak. Evet, şimdi bu soruyu top, toprak toprağa ceza olarak aslında ödül olarak bu soruyu Toprak bana yorumlayacak.
Buradayım hocam.
Evet, buyurun, hemen hızlıca okuyup yorumluyorsun.
Tamam hocam, rakamlar farklı. beş basamaklı sayısı kırk beş ile tam bölünebiliyor. Buna göre x sayısı kaçtır?
Evet.
Hocam dokuz ile beşe bölünüyormuş bu. Rakamları farklı olduğu için de e, son rakamı beş olacak.
sekiz dört x sıfır y normalde y yerine ne gelirdi? Aynen öyle, aferin sana. Ya sıfır gelecek ya da beş gelecek.
Sıfır gelemez. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Ya seksen dört x sıfır sıfır olacak ya da seksen dört x sıfır beş olacak. Yalnız rakamları farklı dediği için sıfır sıfır geldiği için o halde bu sayıyı almıyorum. Elimde geriye tek bir sayı kaldı. Bunun dokuz ile de beş ile bölünebilmeyi hallettik. Şimdi sıra dokuzda. dokuz ile bölünebilme kuralı rakamları toplamının dokuz ya da dokuzun katı olması gerekiyordu.
dokuza bölmüşsünüz.
Buyurun Toprak, devam et.
Hocam e, sekiz, dokuz, sekiz, dört, on iki, on yedi oluyor beş de oradan. E, sadece bir oluyor zaten.
Başka da olmaz, değil mi? Evet. Çünkü dokuz eklersem on olur.
Evet.
on bir rakam değildir. Evet, harikasın. Teşekkür ederiz. Şimdi sıra kimde? Elbette Yusuf'ta. Sıralamaya göre gidiyorum ya arkadaşlar. O yüzden. Buyurun Yusuf.
Ee, yukarıda verilen sayılardan hangileri altı ile tam bölünebilir diyor hocam.
Evet. Ne yapacağız?
Hocam iki ile üç.
Evet. Bir kere ikiyi kontrol edelim. Hepsi de ikiye bölünüyor mu? Evet.
Evet hocam.
Hepsi de ikiye bölünüyor. iki ile hallettik. üçe bakacağız şimdi. Buyurun.
Ee, üçün kuralı neydi ya?
Aa, ben buradan bir uçarım sana var ya, böyle bir uçarım.
<laughs> Hocam bir saniye. Ee, ha,
Evet.
tamam hocam. O zaman ee,
Söylemeni bekliyoruz hala ya.
ne hocam?
Üçün kuralını söylemeni bekliyoruz.
Ha, e, rakamların toplantısı üç ya da üç katı olması lazım.
Evet.
Şimdi hocam sekiz yüz yetmiş altı, sekiz yüz yedi, on beş, yirmi bir oluyor. üçe bölünüyor hocam. Ee, dokuz, on yedi, e, yirmi beş oluyor.
yirmi beş üçün katı değil.
Değil hocam.
Evet, üçün katı değil, o halde bölünmez.
Ee, bir, sekiz, dokuz oluyor. O da üçün katı.
O yüzden cevap bir ve üç. Sana ceza olarak dördü de sen çözeceksin Yusuf. Aa, üç üç ile bölünebilme kuralını unutmuş hemen. Hemen. Zalim seni Yusuf. Zalim. Evet, dört. Hızlı. Yusuf, sendeyiz.
Ha hocam, bir an e, sesiniz gitti de.
A yetmiş üç B dört basamaklı sayısı otuz altı ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamı kaçtır diyor.
Evet.
otuz altı yani dört ile dokuz oluyor.
Evet. Bu sayıyı ilk önce dörde böldürelim.
Ee,
Sonrasında ne yapalım? Sonra da dokuza böldüreceğiz. Yani karar vermemiz lazım arkadaşlar. Acaba ilk önce dörde mi bakacağım yoksa dokuza mı bakacağım? Ya dokuzu sona bırakacağız çünkü dört ile bölünebilme kuralı son iki basamağıydı. O zaman bu sayının dört ile bölünebilmesi için B'nin ne olması gerekir?
hocam iki olabiliyor.
Ya da altı olur değil mi? otuz iki ve otuz altı bölünüyor.
altı oluyor.
A yedi otuz altı. Son iki basamağına bakıyoruz. O halde dört ile bölünebilme kuralını hallettik. Şimdi dokuza bakacağız. dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı dokuz ya da dokuzun katı olması gerekirdi.
Toplamı.
Evet, buyurun. dokuz çok basittir.
Ee, hocam
dokuz çok basittir. Bak, toplamı dokuz gördüğün anda sil. Bak, yedi iki daha dokuz mu? Bitti. O zaman toplamının dokuz olması için A altı alır. Sonra bak altı, üç daha dokuz, geriye iki versem yedi, iki daha dokuz. Bitti. An, A artı B'nin e, ne diyor? Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. E tamam.
ama iki farklı şey var.
Evet. Her iki durumda da yok. Her iki durumda da sekiz çıkıyor. altı, iki daha sekiz bunun için.
Ha, evet.
Buraya da geçsem yine sekiz zaten hesaplanmış bir sorudur. Tamam mı adamım?
Tamam hocam.
Evet. Devrim sendeyiz.
Evet hocam.
Buyurun.
A içimden mi okuyayım yoksa sesimi mi okuyayım?
Buyurun, sesli sesli.
A kırk sekiz B dört basamaklı sayısı yetmiş iki ile tam bölünebiliyor. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır?
yetmiş iki için neye bakalım?
Hocam dokuza bölünebilme kuralını uygulayabiliriz.
sekiz ve dokuza aynı anda bakmamız lazım değil mi?
Evet hocam, sekiz var.
Evet. Buyurun.
Hocam eee, şimdi dokuzun bölünebilme kuralı son iki basamağını, evet, sayıların toplamının hepsine basıyorduk. sekizde son iki basamağa bakıyorduk sanırım.
Evet. Son üç. Şimdi dört yüz seksen olur. Yani A dört yüz seksen olur ya da A dört yüz seksen sekiz olur. Başka bir ihtimal var mı? dört yüz seksen sekiz bölünüyor çünkü. dört yüz seksen bölünür. Başka da olmaz. Şimdi sekiz ile bölünebilmeyi hallettik. Okey. Şimdi dokuzdayız. dört, sekiz daha on iki. O zaman ne veririm ben A'ya?
Sıfır olabilir.
Evet.
Sıfır olabilir hocam.
A sıfır olur mu?
Ha yok hocam, olamaz. üçün katı oluyor. dokuzun katı olması lazım. altı olabilir.
Ya, bunun için dört, sekiz daha on altı, dört daha yirmi.
yirmi
O zaman geriye ne kalıyor? yedi değil mi?
yedi.
Evet, A'ya bir de yedi vereceğiz. altı, yedi daha ne yapar? on üç yapar diyoruz. Beste sendeyiz güzelim.
dört A yedi B dört basamaklı sayısı on iki ile tam bölündüğüne göre artı B'nin en büyük değeri kaç, kaçtır?
Evet, on iki ile bölünüyor.
Ee, hocam on iki dört ile üçün, yani iki ile üçün olması lazım.
Hayır.
ikinin nasıl?
dört ayrı bir şeydir.
Ha, dört de var, doğru, pardon. Ee, dörtte de son iki basamağa bakıyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bunu anlamamız lazım. Bunu anlamamız lazım. Ayrı bir şeydir, tamam mı?
Tamam hocam.
on ile bölünebilme.
Ee,
Evet, sen devam et.
üçte rakamların toplamına, dörtte de son iki rakama bakıyoruz. En büyük olması için yet- e, yetmiş bilmem ne olması lazım.
Evet, evet doğru.
Ee,
dörtten pardon, e, pardon. Gençler, siz bakın bu şey e, Beste sen çöz, ben döneceğim sana.
tamam hocam.
Hocam merhabalar. Valla dersteyim hocam, buyurun. Gençlik. Çıktı mı?
Hocam e, B altı oluyor. yetmiş altı en fazla dörde bölünebiliyor. A'da yedi oluyor. Hesapla hani teker teker arttırarak hesapladım, en fazla cevap on iki oluyor.
Aa, ama onu onu bilemeyiz. Onu bilemeyiz. Onu bilemeyiz. Şimdi şöyle, altı evet en fazla çıkıyor. Belki bu soru için öyle ama şimdi ben ne olur? dört ile bölünebilmesi için bak bir bakacağız. dört ile bölünmesi için B'nin ne olması lazım B'ste, bir daha söyler misin? Bir iki olur değil mi? Bir de altı olur. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bunu ikisini de yazacağız. Bilemezsin. En büyük değer. Ya bu soru için sağlayabilir. Bazen farklı olabiliyor arkadaşlar. Onu kafadan yapmayalım. Şimdi dört
Yok, onları yaptım siz konuşurken, o yüzden.
Ha, çok pardon. Tamam, anladım. O zaman şimdi üçe bakacağız.
Tamam.
dört iki daha altı, yedi daha on üç. O zaman iki veririm. Bir de beş veririm. Bir de sekiz veririm. Doğru mu?
Evet.
üç ile bölünmesi için. dört, yedi, sekiz yine aynı mantıkla mı? Yok. yedi, altı da on üç. dört daha on dört. O zaman bir veririm. dört veririm. Bir de yedi veririm. Evet. Şu ikisi için en büyük on oluyor. sekiz, iki daha. Şu ikisi için de on üç oluyor. En büyük değerimiz de on üç oluyor. Teşekkürler. Sağ olun.
Bir şey değil hocam.
Evet. Devam. Nasıl? Keyifli mi dersler? Yusuf, hemen dönüyorsun buraya. Bak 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 bak. Rakamları farklı. Ee, beş basamaklı altı ile tam bölünüyormuş bu sayı. Buna göre A rakamının kaç farklı değeri vardır? Hızlı.
altı bölünüyor hocam. Bir iki ile üçe bölünüyor.
altı, iki ve üçtür. Evet. ikiye bölünmesi için de altmış iki A, ama rakamları farklı dediği için değil mi? Dikkat edeceğiz biz buna. sekiz sıfır olur.
Evet hocam.
Başka altı, iki, A, sekiz. Bir de ne olur? dört olur. Başka var mı? Başka alır mı?
Hmm,
Yani B, B normalde iki ile bölünmesi için sıfır, iki, dört, altı, sekiz alır ama altı ve sekizi alamam.
Evet hocam.
ikiyi de alamam.
Evet hocam, bu kadar ya.
Var var. Evet. Şimdi iki ile bölünebilmeyi hallettik. üçe geçtik.
Şimdi hocam hmm, rakamları topluyoruz. altı, e, sekiz, on altı soldaki, sağdaki de sekiz, on altı, yirmi.
Evet. Şimdi buna bak, tek tek gideceğiz. Bunun on altı. O zaman üç ile bölünebilmesi için A'ya ne vereceğim?
E, yani iki verebiliriz ama şey aynı rakam var.
Tamam. Tamam. iki verebilirim ama veremem. üç ekledim beş verebilirim. Bir de üç ekledim sekiz verebilirim ama sekiz de veremem. Yani bunun için sadece beş alır. Rakamları farklı dediği için iki ve sekiz olmuyor arkadaşlar. A'ya iki versem burada iki var, burada iki. sekiz versem olmaz. Rakamları farklı. Şimdi bunun için de on, on, e, on, on oluyor. yirmi oluyor. üçten bölünmesi için bir. Sonra üç ekledim dört. dört de olmaz. Bir üç daha ekledim yedi. Başka da olmaz. O zaman bir ve yedi alır. Değil mi Yusuf?
Evet hocam, üç farklı değer aldı.
Kaç farklı değer alır? üç farklı değer alır diyoruz. Toprak, sendeyiz adamım. Toprak.
Hocam e, dört basamaklı sayısı kırk beş ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır?
Evet.
E, hocam B'ye sıfır ya da beş olacak B.
B değil mi? kırk beşten bölünebilme beş ve dokuza bakıyoruz. Doğru mu?
beş ile dokuz.
İlk önce de beşe bakacağız tabii. O halde ne olur? A yani sıfır sekiz sıfır, yok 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 yok.
Evet.
Ne yapıyoruz ya? B sıfır olacak. A sekiz A sıfır ya da A sekiz A beş olacak. Doğru mu? beş ile bölünebilme.
Evet.
Evet Toprak, devam edelim.
E, bir dakika hocam. A beş olursa e, sıfırdayken B sıfırdayken A beş olursa oluyor. dokuza bölünebiliyor.
Bunun için beş. Evet. A alabileceği değerlerden bir tanesi beş.
beşte.
beş versem beş, on, on sekiz, on sekizde nedir? dokuzun katıdır. Peki burası için A'ya ne vereceğim?
Burası da yedi hocam.
yedi mi? yedi, yedi daha on dört, on üç daha. Sen adamsın.
yirmi yedi oluyor.
Adam. beş, yedi daha on iki yapar. Yapıştır gitsin. Sen adamsın adam. Adamın hasısın hem de. Evet. Buyurun Devrim.
Bir saniye hocam. A, A B A B A beş basamaklı sayısı kırk beş ile tam bölünebiliyor. Buna göre B kaçtır?
Evet.
Hocam hem beşe hem dokuza bölünecek burada.
Evet.
beşe bölünmesi için zaten e, sonunun ya sıfır ya da beş olması gerekiyor son rakamının.
Evet. Sıfır gelemez.
E, hocam sıfır gelemez.
Evet, çünkü sıfır başa gelmiş oluyor. O olmaz. Sıfır olmuyor. O halde beş olur. Yani A beş olacak.
beş olacak soru.
beş, B, beş, B, beş oldu. Şimdi dokuza bak. Bunu hallettik. Şimdi dokuza bakacağız. beş, on, on beş.
on beş, yirmi,
Evet. Ya on sekiz yapacağım ya yirmi yedi yapacağım. Zaten başka da seçeneğim yok.
yirmi yedi hocam.
Evet. Bunun içinde ne olur?
yirmi yedi bence.
altı ve altı olur. Başka da olmaz. Evet. Şimdi bize Beste ya da Yusuf, en gönüllüsü hangisi ise o e, parmak kaldırsın. on ikinci soruyu.
Ben yaparım hocam.
on ikinci soruyu yapacağız. T Y T.
Ben yaparım hocam.
Evet, aferin sana. Buyurun.
A ve A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A B çarpı B A çarpımı otuz ile tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır?
Evet, buyurun.
Hocam A B çarpı B A eşittir otuz ise e, otuz üç ile on olarak ayrılıyor.
Evet, otuz üç ile on.
Yani hem üçe hem ona tam bölünebiliyor bu sayılar.
Evet.
Ee,
Hangi durumda olur bu? Yani A'ya sıfır veremezsin. A'ya sıfır verecek olsam burada başa gelir ki iki basamaklı olur.
e, o zaman deneyelim teker teker. Bir diyelim mesela A'ya. Ama sonu bir oluyor.
Şimdi şöyle şöyle düşüneceğim. A B ile B A'nın çarpımı öyle bir olacak ki otuzun katı olması lazım. Doğru diyorsun. Şimdi bak, iki tane sayıyı, yani bu nedir? Normalde A B ile B A'yı çarptığım zaman ilk basamağının şurasının sıfır olması lazım. Peki sıfırı nasıl elde ederiz? Sıfır nasıl elde ediliyor?
Ya bir şeyi sıfırla çarpınca sıfır olur.
E başka nasıl elde ederiz? İki sayının çarpımı. Aklıma hemen şu geliyor. B'ye dört versem, A'ya da e, ne versem? beş versem bitti. Hem üçe hem de dörde de bölünecek çünkü bunu.
Aa, doğru.
Bak gördün mü? Ya da ikiye beş de olur ama iki ve beş verecek olsam toplamları yedi olduğundan dolayı üçe bölünmüş. Çünkü otuzdan bölünebilme ne- neydi? Hem üçe hem de ona bölünmesi gerektiğini söylemiştik ya. O yüzden en, en mantıklısı nedir?
Anladım şimdi.
dörde beş, yani A'ya beş vermişim, B'ye de dört vermişim. Bak, elli dört çarpı kırk beş oluyor. Bu arada dört çarpı beş de yirmiden sıfır da geliyor her türlü. Ona da bölünür. O zaman toplamları ne olur? dokuz olur diyoruz. Uzun bir soru gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. İşte T Y T'nin şöyle güzel soruları var. Dikkat edin. Evet.
Anladım hocam.
Çok çözdük.
Teşekkürler.
Diğerine geçelim şimdi. Ee, Bir bölme işleminde arkadaşlar bölen sayının aralarında asal çarpanlarına bölümünden kalan bulunurken bölme işleminden kalan sayının aralarında asal olan çarpanlara bölümünden kalana bakılır. Ben onu az önce yukarıda vermiştim zaten, tamam mı? Ee, mesela demiştim ki şurada verelim. on beş ile bölümünden kalan on bir ise A sayısının da on üç ile bölümünden ve beş ile bölümünden kalan on birdir. Yalnız üç ve beş ile bölümünden kalan iki ve bir olacak. Neden? Çünkü şöyle diyoruz bak. Normalde bir sayının, herhangi bir A sayısının on beş ile bölümünden kalan on bir olduğunu söylüyoruz. E peki diyorum ki on beş ile bölünebilme kuralı yoktu ki. on beş yerine neye bakacaktım? üçe bakacaktım. Bir de beşe bakacaktım. Aa, e peki bunların da aslında on, yani bu sayının da üçe ve beşe bölümünden kalanlar on birdir ama bir sayıyı üçe bölünce on bir kalanını veremezsiniz. Çünkü on bir üçten ve beşten büyüktür. O halde on biri bir daha üçe böleceksin. on birin üçten bölümünden kalan neyse olur.
Ee, aslında mantık nedir biliyor musun? Bunu dokuz artı iki açmaktır da işte. on birin dokuzdan bölümünden kalan şey üçten bölümünden kalan ikidir. O halde üç K artı iki e, sonrasında beş K artı birdir. Çünkü on birin beş ile bölümünden kalan birdir arkadaşlar. Mantığı da şudur canlar. Onun mantığını anlatayım ben size. Neden böyle oluyor? Şimdi bak, on biri dokuz artı iki açtım. Neden dokuz aldım? Çünkü dokuzu üç parantezine alabilirim. Şuradan devam ettirdiğim zaman üç parantezinde k artı bir artı ikidir. Bu umurumda değil. Bu bölendir. Kalan şudur. Önemli olan benim için budur. on biri de yine on artı bir şeklinde açabilirim. beş ortak parantezinde bak bir kalanını veriyor. Yani ben bunu beş çarpı k artı bir yazabilirim. Artı bir. Burası bölümdür arkadaşlar. Bölümle ilgilenmiyoruz ki, kalandır bizim için esas olan. Evet. Bunun gibi arkadaşlar. Şimdi gelelim, bu soruları çözünce rahat bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. iki A B üç basamaklı sayısının kırk beş ile bölümünden kalan üç olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. iki A B üç basamaklı sayısının kırk beş ile bölümünden kalan üç olduğuna göre iki A B üç basamaklı sayısı. Bakıyoruz hemen. Neymiş? iki A B üç basamaklı sayısı. kırk beş ile bölümü kalan üçmüş. Arkadaşlar, bunun anlamı nedir? iki A B sayısının kırk beş ile bölümünden kalan üçtür. Aa, e, o zaman diyorum ki bu sayı kırk beş ile bölünebilme kuralından neydi? üç şey dokuz ve on beşti. O zaman bunun beş ile bölümünden kalan üçtür ama aynı zamanda dokuz ile de bölümünden kalan üçtür. Canlar, diğer sorularla benzerdir, aynıdır. Diğerleri tam bölünüyordu. Tam bölünmek ne demek ne demektir? Kalanın sıfır olması. Burada da kalanı üç bırakacağız. Farklı bir şey değil yani. Bu halde iki A B sayısını iki A B sayısının e, ilk önce hangisine bakacağız? Tabii ki de beşe bakacağız. beş ile bölümünden kalan üç olması için o zaman B'nin ne olması lazım? Ya üç ya da sekiz olması lazım. O halde iki A üç ya da iki A sekiz olması lazım. beş ile bölünebilme kuralı, son basamağa bakıyorduk. Şimdi dokuz ile bölümünden de kalan üç olacak. O halde A'ya şuraya yedi versem iki, yedi daha dokuz, kalan üç. Burası on bir oldu. on bir e, nasıl yaparım? bir versem bak bir versem ne olur? E, yok bir değil iki vermem lazım değil mi? iki verecek olsam iki iki daha dört dört sekiz daha on iki. on ikinin dokuz ile bölümünden kalanı yine üçtür diyoruz. O halde anlamlı değerler nedir? iki ve yedidir. Evet, toplamları dokuz. Birinci soruymuş. Ben de bir anlık dördü düşündüm. Dedim hayırdır ya.
İster misiniz anlatmak bir daha? Aşağıdaki sayılardan hangisinin altı ile bölümünden kalan birdir? altı ile bölümünden kalan bir istiyorsa o zaman iki ile de kalan bir, üç ile de kalan birdir. Bakıyorum üç ile iki ile bölümünden hepsi de kalan birdir zaten. üç ile bölümünden bir kalanını veren sayı nedir? bir ile bölünebilme kuralı rakamları toplamının üçün katının bir fazlası. beş, yedi daha on iki. üç daha on beş. Bu değil. Kalan sıfırdır. altı, yedi daha on üç. beş daha on sekiz kalan sıfırdır. yedi, altı daha on üç. bir daha on dört. on dördün altı ile bölümünden kalan ya da üç ile bölümünden kalan ikidir. bir değil. Şuna bakıyoruz. sekiz, beş daha on üç, üç daha on altı kalan birdir değil mi? on altının beş ile bölümün şey üç ile bölümünden bir kalanı verir. Bu zaten tam bölünür arkadaşlar. O halde cevabımız D şıkkıdır diyoruz böylelikle. Ee, evet.